Hyundai Accent Millennium arka sağ kapı bozuldu. Otomatik kilit kapatıp açmıyor. Şimdi onun nedenine bakıyoruz. Evet. Buradaki terminal yerinden kırılmış. Bunu buraya monte edeceğiz. Herhangi bir vidayla, çok ince vidayla. Kırılan pimi yerine vida takarak terminalleri yerine sabitledim. Parçaları yerine taktık. Kapağı da vidalarını sabitleyerek kapağı oturtturduk. Şimdi voltaj vererek denemesini yapacağız. Şimdi ters yönde voltajını veriyoruz. Şimdi tekrar ters yöne veriyoruz. Evet, çalışıyor.